Arkadaşlar hepinize selam. Bugün Minecraft videosu çekiyoruz Yağız'la. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft'tayız. Burada bizim köyümüz arkadaşlar. Yani M Y K köyü. Bu kısaltılmış hali bu. Uzunlanmış halini söylüyorum. Minecraft Yiğit Köyü. Şehri diyorum yanlışlıkla. Değil mi Yağız?
Arkadaşlar Boyan'ı çok saçını kestirmiş, ben de kestirdim.
Arkadaşlar Borala çok güzel bir kanal ha. Bola, Borala ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Minecraft videoları da çekeceğiz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ee, biz ne ne yapacaktık? Şehri ta- köyü tanıtacaktık. Değil mi Yağız'cığım?
Evet.
Hadi köyü tanıtalım. Bakın arkadaşlar bu şöyle köyümüz var. Gelin bakalım. Gel Yağız. Şehirde gel. Şimdi arkadaşlar size izleyici modla mı göstereyim ya da kendi kendimle göstereyim. Arkadaşlar gel Yağız. Arkadaşlar böyle düz moda girdik. Böyle düz mod. Bakın şimdi burada ne yazıyor? Hoş geldiniz yazıyor bakın burada. İlk tarafta. Bura benim dükkanım arkadaşlar. Burada benim dükkanım var. Et satıyorum burada.
Ben satacağım artık.
Bayağı da para var arkadaşlar. Elemanım bu çok güzel satıyor. Muz adam diye birisi var. Arkadaşlar yüz tane yiyor. Dombili bir de. Neyse arkadaşlar burada kuze, kız kuzenimin evi. Ee, adı da Balsu. Kaç, kaçıncı numara? Numarasını kırmış. Bakın arkadaşlar burada bir, birinci numaralı Yağız evi var. Gel Yağız senin evin.
İkinci numara, üçüncü numara, üçüncü numara sensin.
Balsu. Onun, onunkini sonra gösteririz. Evet üç benim. Bakın arkadaşlar Yağız'ın evi böyle. Ee, koltukları var böyle eş yapma masası.
Perdeye bakar mısınız?
Perdeleri de var arkadaşlar. Burada bir iki tane sandık var. Bir tane sandık daha burada. Bir tane sandığı da burada. İki tane daha koltuk var. Burada da bir tane elli yedili bir tane elmas var. Altın. Arkadaşlar biz altını para olarak kullanıyoruz. Gel Yağız. Bakın arkadaşlar Yağız'ın parasını.
Arkadaşlar.
Hepsini almış. Et, et, et aldık arkadaşlar. altmış dörtlük at. Gelin size mar- markette göstereyim.
Hala ette ben de arkadaşlar.
Onlar arkadan hava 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 hava. Çok güzel ya.
Baba baba.
Neyse.
Çiçekleri eşya var.
Hadi açıyoruz gel. Ana Balsu'nun evine domuz girmiş. Arkadaşlar Balsu'nun evine domuz girmiş. Yürü git. Yürü. Yürü. Neyse arkadaşlar. Burada gizli bölmesi var arkadaşlar. Gizli bölmesi. Gelin ya. Boş ver Balsu'nun evini gel. Onun evi çok az. Damı da var. Da gel damını da göstereyim. Senin damın da böyle. Arkadaşlar Yağız'ın damı. Bakın şurada notalar var. Nota çalıyor Yağız. Çok eski bir damla arkadaşlar. Bayağı önce yaptırdık. Bu şehri çok çalışmadık arkadaşlar. Beraber yaptık üçümüz. Yağız gel aşağı, ne yapıyorsun?
Aşağı gel. Atladı ya. Gel hadi şimdi ee, kimin evini yapalım? Benim evim yani üçüncü ev olarak benim. Bakın arkadaşlar benim evim böyle.
Gizli bölgene göster.
Ya gösterme, hayır hayır arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bu videoya on like gelirse gizli bölmeleri göstereceğiz.
Evet.
Balsu'nunkini gördünüz. Balsu'nun gizli bölmesi bile yok. Neyse.
Benim gizli bölgem kayboldu.
Bakın arkadaşlar burada balkonum var. Balkonumu göstereyim size. Bakın burada balkon var arkadaşlar. Böyle bakın burada balkon. Çok güzel bir balkon. Neyse. Şimdi damı göstereyim arkadaşlar. Benim damım şöyle. Bakın. Allah'a düşüyoruz. Arkadaşlar böyle güzel videolar da çekeceğiz. Aa havuzum var, hadi girelim. Çok güzel havuz. Burayı kırmışım, buradan atlarım ben.
Aa şurada güvenli ev var burada.
Tamam gel Yaz. Yaz gel marketi göstereyim arkadaşlar. Bakın burada marketçi abi var. Marketçi abi bir selam ver ya arkadaşlara. O ne Yiğit? Aa takipçilerim mi? Merhabalar. Yiğit kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar marketçiyi duydunuz. Mar- marketçinin adı, senin adın neydi lan? Benim adım Ahmet amca. Bana Ahmet amca diyebilirsin. Tamam Ahmet amca. Yani marketçi abi diyeceğim ben sana. Kaç tane para kazandık? Bakın arkadaşlar bütün paralarımızı verdik bu. İkinci sandığına Ahmet amca. Ya diyemiyorum adını. Ya olsun abicim ya.
Şuraya bak.
Neyse hadi.
Şuraya bakın.
Arkadaşlar Yaz burada dildiriyor. Gelin ne sattıklarımıza bakalım. Ekmek on iki altın. Elma beş altın. Kurabiye on altın. Yatak yüz elli altın. Et çeşitleri yani bizim aldığımız yirmi altın. Kapı kırk altın arkadaşlar. Ya çok geberme sen de. Gelin. Cam seksen beş altın. Altın elma üç yüz altmış altın. Zırh çeşitleri üst değiştirme altın. Allah diyemedim ya. Zırh çeşitleri bakın arkadaşlar. Öyle. Falan var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla bir olay oldu da neyse. Şimdi arkadaşlar Yağız oyuna katıldı. Gece olmuş. Hemen gündüze çevirelim. Evet şu an gündüz arkadaşlar. Tanıtmaya devam. Burada market, artık marketten çıkalım biz. Tamam tamam çıkan. Hadi gidelim. Yağız şimdi e, başka geldik gezdiğimiz.
Abi üstün başın niye pis?
Yok pis değil. Gel. Gel şimdi.
Ama pis var ya.
Arkadaşlar şurada fotoğraf çekme yeri var arkadaşlar. Gel Yağız, senin fotoğrafını çekeyim şurada.
Arkadaşlar bunu kim kırdı?
Hadi hadi geç şuraya, kanatlı şeyini çekeceğim seni. Kanatlar ne oğlum? Duvara yaslansana. Hı, öyle. Kanatlı. Çektim. Güzel mi çıktı arkadaşlar bakalım.
Nasıl?
Hmm, güzel çıkmış.
Yani korkunç gözükmüşüm.
Abi siyah gözükmüşsün lan. Neyse. Şimdi arkadaşlar ee, polis karakolunu gösterelim. Arkadaşlar onun içi boş bak. Bakın. Boş arkadaşlar. Bunun içinde bir şey yok, daha köylü gelmedi. Bir hafta sonra gelir o. Neyse. Burada da park var. Arkadaşlar onların trombo, tromboleni yok. Bizim de trombolenimiz var. Bombali. Neyse. Şimdi bakın burada hamak var. Bura, bunu, bunu bir yeri kırmış da neyse.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen? Neyse arkadaşlar şimdi bu kadardı. Fazla video için abone olup like atın arkadaşlar. Buraya kadardı.
Evet.
Ee, bugün Minecraft videosu çekebiliriz arkadaşlar. Deliriyor. Neyse arkadaşlar hadi bay bay. Bugün video çekeceğim Minecraft'ta.